Böyle bir M4'ümüzü, vektörümüzü buldum. Okey. Ben gittim. Bir tane daha var arkada. Direkt ona da yakın temas gireceğim. Burada binanın içinde. Yan binada. Dur. Solumu da kontrol ediyorum. Bir taraftan. Buna gireceğim abi. Ne yapıyorsun babam? Keşke gidip yumruk falan atsaydım ya. Hayatı sorguluyordu galiba. Aklıma başka bir şey gelmiyor yani o duruştan. Abi şu M4'ü alayım. Hızlı başlangıç yaptık. Devamını getirmek lazım. Bu arada çok ciddi kastı. Birilerini kaldırmış olabilirler mi acaba? Hemen bir rotasyon yapalım. Yolun bu tarafına geçelim. Yelek falan bulalım. Bu yakın temas için P90 kullanılır abi bu haritada. Ses var arkadan. Lan sen miydin oğlum ya? Abi şu botlar çok enteresan zamanlarda çıkıyor. Ama loot'u güzelmiş. Sevdi. En azından yelek getirdi yani. Yeleğim yoktu. Yakın ses var. Vallahi gerçek. Ulan ulan. Bak tepede de adam var. Tepede de adam var. Sen öldün oğlum, senin miadın doldu lan. Ya çalamadım. Oo, headshot vurdu bana da. Bak şimdi size bir bomba atma dersi vereyim. Şöyle şu bombayı alır mısınız beyefendi? Ya vallahi billahi böyle bir bomba olamaz abi ya. Ben oğlum bak ciddi söylüyorum, ben bu konuda çok fenayım. Ya senin ne işin var burada ya? Kedi misin lan sen çatıda? Blomster'deyiz tekrardan sevgili dostlar. İntikam almaya geldik. Az önce camper ölmüştük. Bakalım bu sefer başımıza neler gelecekler ki etrafımda sesler duymaya başladım. Yan binanın çatısında adam vardı. Alt kata indi. Bu taraftan da sesler duymaktayım. Bu sefer pusuculara ölmeden gereğini yapmak istiyorum. Ancak şu an her tarafa da görünüyorum. Ben şu adama direkt dalayım abi. Oyun başı hiçbir şey beklemeye gerek yok. Sen öyle beklesene biraz. İnanılmaz. Nasıl ölmüyorsun Hüseyin Efe ya? Pompalıyı bir otursa yalnız var ya. Yemin ediyorum iflahımı sökerdi. Şu binada adam var. O sağımda da adam varmış. Bir dakika. Gir içeriye. Bir dakika, burası karışık abi. Böyle bir bomba atalım. İçeriye bir alevlendirelim bakalım. Oo, bombaya düştü. Yalnız bunlar iki kişiler mi?
Yok, bir kişi. Tamam, sen gittin kardeşim. Sağımda da adam var. Önümde de adam var. Bak buradaki duvar kenarında. Ah. Lan. Burada mıydım be? Oğlum öl artık lan. Öl artık be. M762 sıkıyorum be. Boru değil. Abi niye herkese ben dalmak zorundayım bizzat gidip? Herkes niye pusuyor? Bak o kafayı gördüm. Bak gördüm. Kardeşim. Sen de knockout'sın. Oo, loot'u da iyiymiş ha. Maşallah maşallah. Araba. Hoş geldin. Tek miydin? Arkadaşım varsa söyle. Değerli dostlar, TikTok platformundan muhakkak takip edin beni. Yayınlarımıza orada da devam ediyoruz. Bilginiz olsun. TikTok dogi.dayı. Bunlar bot mu lan? Bir dakika, o bot benim. O bot benim, alamazsın onu. Ya buradan bir bot geldi ve geldiği gibi geri gitti. Güzel, almayacağım. Ya oğlum yürüyün gidin ya Allah aşkına ya. Siber dünyaya mı gidiyorsunuz? Paralel evrene mi gidiyorsunuz? Oğlum bak botsan söyle. Alo. Bak kızmayacağım. Yürü git lan. Kızıyorum ben bu sefer. Yürü git. Dostlar bu arada videoyu izliyorsunuz ama beğenmiyorsunuz, beğeni atmıyorsunuz veya sonuna kadar izlemiyorsunuz. Bu da beni gerçekten üzüyor. Siz... Nasıl ölmedi? Her yerde adam var şu an. Abi buradaki adam ne oldu acaba? Ciğerimi söktü vallahi ya. Uzaktan da sıkan vardı. Bak karşımdan da sıkan var. Tam şu baktığım taraftan da sıkan var. Ya her yerde adam var şu an. Vallahi dikkatli olmak lazım. Ona lan? Manyak mısın oğlum? Ne yapıyorsun yol ortasında? Göbek taşı mı lan orası? Hamamda mısın oğlum? <laughs> Bak şuralardan bir yerlerden sıkıyorlar ama. Bak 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 bak. Bak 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 çakala bak geliyor bak. Allah!
Ulan! Geri gitmem lazım. Burası tehlikeli. Midstein'i gözlemem gerekiyor daha. Ulan gidiyorduk neredeyse var ya. Bak bayağı bir kastı. Bak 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 bak. Oğlum bunlar yerde yatanlar çetesi mi lan? Arkadaşlar bunlar değişik bir çete galiba. Yerde yatanlar çetesi koyuyorum bunların ismini. Arkadaşlar yerde yatanlar çetesinin son elemanını bulamadık yalnız. Nerede bilmiyorum ve ben alandayım. Bu da gerçekten güzel benim için. Ve yerim de güzel. Yalnız benim bir tane kilim sanıyorum gelmedi ya. Bu arada muhakkak beni Facebook ve TikTok platformundan da takip etmenizi şiddetle öneriyorum değerli dostlar. Dogi.dayı adresi TikTok, Facebook'ta ise Dogi Dayı yazarsanız çıkacaktır. Bu yayını bu şu an Facebook yayını canlı yayınında oynuyorum. Bu tarz maçların devamı için canlı yayınlarıma da katılmayı ihmal etmeyin değerli dostlar. Daha fazla lig maçı istiyorsanız da muhakkak bunu yorumlarda bildirin. Hatta bu sesi duyduysanız, yani şu an burayı duyduysanız muhakkak dayı söylediğini duydum, livik maçı istiyorum veya istemiyorum diye de yazın. Abi ne oluyordur, bana sıkıyor. Nereden sıktım? Ben alandayım bu arada, bu çok güzel. Bir yerden bana sıktı ama nereden sıktığını anlamadım. Yalnız ben hala bu taraftan Midstein'den adam bekliyorum. Çünkü bu yerde yatanlar çetesi bu taraftaydı en son. Bir kez tam burada duruyorum abi. Herif şuraya pusmuş. Bayağı da bir kaldım ha yani burada. Buradan gene böyle her zamanki gibi çıktım. Sola bir döndüm abi şuraya. Allah ne oluyor lan? Ne diyordum? Sola bir döndüm abi, herif buraya yere yatmış bir de. Bak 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 bak. Manyak mısın oğlum sen? Zetsu. Ne yapıyorsun? Ben de sırma su. <laughs> Sırma su bize telif atıyormuş şimdi, ne gülerim ya. Evet, 16. kilimiz geldi böyle değerli dostlar. Aa bak gördüm karşıdan. Geliyor bak. Bana doğru geliyor. Yalnız ben alan dışıyım. Nerede duracağım? Kayada mı duracaksın? Peki sen benim bombalarıma da tanışmamışım belli ki. Seni bir tanıştıralım benim bombalarımla. Bu bir. Peki. Bu iki. Hadi be. Nasıl oldu oğlum öyle? Ne oldu ya? Lag falan mı girdi acaba?
Yargıcı ne yapıyorsun ya? Gecelerin mi yargıcısın, gündüzlerin mi? Bu da hiç öyle zıplama yok. Bu oyun benim, zıplama yok. Gelme böyle oyunlara. Tereyağından kıl çekermiş gibi rahat bir oyundu. İkinci denememde direkt win'i aldım. Zaten birinci denemeyi de izlediniz değerli dostlar. Onu da koyacağım yani kesinlikle videoya. 18 kill 2770 hasarlı gayet güzel bir oyundu. Dediğim gibi eğer livik maçlarının devamını istiyorsanız bunu yorumlarda muhakkak belirtin. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın.